Herkese merhaba. üç Ocak iki bin yirmi bir. Şuradaki çerçeveyi göstereceğim. Bir çerçeve eklemek, e, istemiştim arıya. Yine gördüğünüz gibi beyazlamış. Hala bal geliyor, bakın şurada da. Şu an net görünmüyor maalesef. Şuralar. Heh. Şuralar hep bembeyaz. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane petek ekledim arkadaşlar. Daha doğrusu çerçeve ekledim. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş çekmem lazım. Hemen kabartmaya başladı gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın. Hemen kabartmaya başladı. Çalışmaya başlamış bizim arı. Bakın. Çok güzel çalışıyor şu an. Arı verimliliği budur. Ben bu çerçeveyi göstermedim, e, koyduğumu geçen video çekerken ama böyle sürpriz olsun istedim. Bunu koyma sebebim arkadaşlar, en büyük sebebi, hemen kapatalım çünkü biliyorsunuz mum örmek için belli bir e, kovanın belli bir sıcaklığa, sıcaklığa e, ulaşması lazım. Üşütmeyelim çünkü e, işini aksatmış oluruz. Şu çerçeve, şunu e, boş çerçeve olarak atmıştım ben araya. Hemen dalak atmış, örmeye de başladı. Zaten balı çok iyi, gördüğünüz gibi bal verimi var. Çerçeveler full ballı. Ben bu çerçeveyi e, dalak atsın ve e, varroa mücadelesi yapayım diye koydum. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda da anlatmıştım. Bu yıl e, full kuluçka alanı ile geçti kış. Şu çerçeveyi de sıkıştıralım şöyle arada. E, full kuluçka alanı ile devam etti bizim arı bu yıl. Hiç e, dalak şey e, hiç kış uykusuna yatmadı. E, bu yüzden e, güçlü bir varroa e, mücadelemiz olmadı maalesef. Bunun önüne e, nasıl geçerim diye düşündüm. Mecbur e, boş çerçeve e, ekledim. Bu ördüğü mumu e, erkek yavru ata, e, gözü olarak örer biliyorsunuz arı. Tabi ihtiyacına göre de e, değişiklik gösteren bir durum bu. E, erkek yavru atacağında ben de bu e, erkek gözlerine yavru yumurta attıktan sonra ve e, kapattıktan sonra bu gözleri e, bu çerçeveyi hemen Alacağım kovandan ve e, etkili bir e, varroa mücadelesi yapmış olacağız bahardan önce. Bu da çok çok daha iyi bir durum bizim için. Hani normalde e, baharda e, başlar varroa mücadelesi. E, şimdi de tabii e, mevcut şartlar eğer uyumluysa tabii ki şimdi de yapabiliriz ama dediğim gibi mevcut şartlar buna elverişli olmadığı için, full kapalı yavrulu e, çerçeveler olduğu için ilaçların da, daha doğrusu dumanın da, benim e, kullandığım şeyler belli, herkes biliyordur. Duman olarak e, varroa mücadelesi yapıyorum. Defne yaprağı, okaliptüs yaprağı, portakal yaprağı, portakal kabuğu gibi e, ürünler kullanıyorum sadece. E, bu yüzden kapalı gözlere e, mevcut kuluçka alanı e, devam ettiği için kapalı gözlere duman etki etmez. Bu yüzden e, biraz daha dezavantaj yaratmış oldu bu süreç bizim için. Önüne nasıl geçeceğiz? Tabii ki inşallah bu çerçeveyle tamamen e, bizim e, mevcut durumu bizim aleyhimize değil de lehimize çevirmiş olmuş olacağız. E, bu bizim için çok büyük bir artı olacak. En azından e, birkaç adım önde gitmiş, e, öne gitmiş olacağız e, Varroa'ya karşı. Dediğim gibi e, Varroa'ya bir şey yapamayınca kuluçkadan dolayı biz de böyle bir şekilde e, önlem almaya çalışacağız. Önümüzdeki kovan yine e, yerli ırk kovanımız. Yan tarafta da e, karniyol var. En e, bariz öne önde olan, bariz bir şekilde önde olan, önde olan arımız tabii ki yine e, yerli ırk arımız. Kaç çerçevesi var? bir, iki, üç, dört, beş. beş çerçeveli bir arı. Artı bir tane e, boş vermiştim gösterdiğim gibi. Hemen dalık, dalak attığı olan çerçeve bu. E, bu durumda altı olacak. Ben aslında zaten e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çerçevem var. Bir de ballığım var içeride. sekiz çerçeve var. Ben diğer boş çerçeveleri e, ballık ile, yani şurupluk ile, pardon burada şurupluk var, ballık demiştim. Şurupluk ile e, ayırmıştım e, e, boş çerçeveleri. E, bu kadar aktif olan bir arı zaten çok hızlı ilerlediği için diğer çerçevelere de basacak yakında. E, zaten havalar da buna, buna müsait. Çok büyük bir e, kuluçka alanı var. Bu yüzden herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum. Arı e, hep bir iki adım önde bu kuluçka alanından e, kaynaklı. E, çok aktif bir arı.
Tek beklentimiz şu an verdiğimiz boş çerçeveye e, dalakı, dalağa attıktan sonra, erkek gözlü e, mumu ördükten sonra diyeyim, e, yavru atması, erkek gözlü erkek e, arılar atması, ya yumurtası atması. Ondan sonra gözleri kapattıktan sonra e, o boş çerçeveyi, şey, e, o e, kapalı gözleri çerçeveyi, kapalı gözlü çerçeveyi e, alacağım, e, imha edeceğim. Tabii o süreçte e, bir iki kontrol de yapacağım, acaba varroa e, hasadını iyi yapmış mıyız diye. Çünkü biliyorsunuz e, varroa en çok e, erkek gözleri üzerinde e, ürer, daha çok ürer. Eğer normal işçi gözünde e, üç tane yumurta atıyorsa erkek gözünde beş altı tane e, yumurta atar varroa. Bu yüzden daha faydalıdır erkek göz, e, erkek e, yumurta e, hasadı. Umarım beklediğimiz gibi olur, düşündüğümüz gibi olur. E, olursa gerçekten çok faydalı olacak. Bu birinci e, e, birinci varroa hasadı olacak bizim için. Daha önce yaptığımız e, varroa uygulaması pek bir e, güçlü olmadı maalesef. O yüzden e, ilk e, verimli e, varroa hasadımız bu olacak. Bunu tekrarlayacağız zaten. Bu birinci olacak dediğim gibi. iki ve üç e, yapmayı da düşünüyorum. Bahar girişinde e, ikincisini yapacağım. Bal akımından önce de bir tane daha yapmış olacağız. O da sanırım Haziran'a denk geliyor. Haziran'ın e, yaklaşık e, başında olması gerekiyor. Çünkü bizim burada bal akımı e, Haziran'da başlar. bir ila onu arası başlar. O zamana kadar iki ve, ve e, üç e, varroa hasadı yapmış olmamız gerekiyor. Bu durumda e, kovanlarımız tertemiz, bal akımına güçlü bir şekilde hasarsız e, girmiş olur. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. E, çünkü e, varroa mücadelesi yapılmayan kovanlar evet hızlı bir şekilde sönmeye mahkumdur. E, mevcudunu çok yüksek, çok hızlı bir şekilde kaybeder. Bunun önüne geçebilmeniz için illaki bir varroa mücadeleniz e, olması gerekiyor. Duman yöntemiyle olsun, e, dediğim gibi bu bizim yaptığımız yöntemle olsun, erkek e, yavru hasadı. En aktifi de zaten en güçlüsü de aslında erkek e, yavru hasadı oluyor. Bunu yaparsanız çok güzel bir verim almış olursunuz ileriye dönük. En çok tavsiye ettiğim şeylerden bura, budur aslında. Ee, bunu kesinlikle yapmanız gerekiyor. Kışta olsa bile gördüğünüz gibi yapıyoruz. Böyle bir fırsat e, elinizde de varsa kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı günler dilerim.